Bunu yapmanın zamanı geldi. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Umarım işe yarar. Neredeydi benim mezarım ya? Tamam, ağaçlar, çiçekler. Aha, vallahi buldum mezarlığı. Oğlum nereye gömmüşüm kendimi ben? Ana, vallahi burası. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yirmi dört. Tam da bugüne denk geliyor. Yapmak zorundayım bunu. Bay Doktor ruhuna Fatiha. Hadi bakayım arkadaşlar. Kendimi mezardan çıkaracağım bugün. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Yolun sonuna geldik. üç, iki, bir. Vallahi bir şeyler oluyor, dumanlar çıkıyor. Aha. Aa, mezardan çıkıyorum galiba. Aa, vallahi çıkıyorum. Hem de küçük halimle çıkıyorum. Allah. Aha. Hayır.
Ana, o abi kimdi? Aynı bana benziyordu. Neredeyim ben ya? Mezardayım. Allah, burası neresi lan? Kaç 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 kaç. İnşallah başıma bir iş gelmez. Nereye gideceğim ben ya? Aa, nereden gidelim? Buradan gidelim. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bana yardım edin. Allah, köyüme yok mu yakında ya? Şöyle gidelim bakalım. Nom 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 nom.
Tık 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 tık. Kapıyı aç.
O ses ne lan? Allah, ne oluyor?
Kapıyı aç.
Kimsin?
Benim benim bebek sakar bebek.
Ha? Bu da kim ya? Dur açıyorum, bana zarar verme tamam mı?
Kapıyı aç. Tamam zarar vermeyeceğim, ben de bebeğim ya.
Aha. Ana, sen de kimsin lan?
Eee sakar bebeğim, ben bu köyde yaşıyorum. Sen yeni mi geldin?
Aynen. Ya ben dün mezardaydım. E sonra çok korktum, böyle bir köy gördüm. Geldim buraya, kendime ev yaptım hızlıca.
En iyisini yapmışsın. Köyde canavarlar var vallahi, öldürürlerdi seni.
Hey, canavar mı var? Allah.
Evet.
O zaman kendimize kılıç falan yapalım.
Tamam o zaman hadi gel beraber odun kıralım.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet ben bu köyde yaşıyorum. Mahmutlarla yaşıyorum ben.
Ana, sen de köylülerle yaşıyorsun demek. E peki şey diyeceğim. E biz nasıl para kazanacağız? Benim hiç yemeğim yok. Çok acıktım ben.
Buradaki Mahmutlarla kazanırız.
Mahmutlar iş veriyor mu ki burada?
Veriyor veriyor. Onlar, onlara iş yapıyoruz biz, onlar da bize para veriyor.
Oo, süpermiş o zaman. Hadi gidip biz de çalışalım onlarla.
Tamam o zaman gel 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 gel. Köyü gezelim, belki bir Mahmut buluruz, iş verir bize.
Allah. Şuraya baksana, bir sürü de şey ekmişler. Şunlardan bir tane yesem var ya karnım doyar valla.
Gel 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 gel, takip et beni.
Ana, şuradan bir tane yesem var ya karnım doyar valla. Şunlardan bak, çok, çok güzel duruyor.
Dur. Yeme yeme dur, gel gel, burada iş bulduk.
İş mi bulduk? Bu adam mı iş verecek bize?
Evet tarla işi verecek bize.
Allah mı? Merhaba, kolay gelsin.
Hani merhabalar, hoş geldiniz. Hani iş için mi geldiniz?
Ha?
E, e, evet evet iş için geldik. Abi bize iş verir misin iki kişiye?
Hani tamam vereyim lan sizlere. Tarla işi vardı. Hadi bakalım tarlayı toparlayın, ben de sizlere para vereyim.
Oo tamam tamam abi olur, hemen toplarız tarlayı. Değil mi Sakar?
Efendim?
Toplarız değil mi tarlayı?
Topluyor topluyor, hadi gel yardım et.
Tamam hadi başlayalım. Çok sağ ol Mahmut abi.
Hani ne de bekle, hadi topla bakalım, sen yeni geldin galiba.
Şöyle toplayalım. Aynen ya, ben de mezardan çıktım. Çok korktum, ben de bu köye geldim. Bak artık arkadaşım da var, sen de abim oldun.
Hani sen ne diyorsun lan, ne mezarı lan, Sakar bu kafayı yemiş ha.
Ha, toplayalım şöyle. Oo bayağı topladım. Buradaki tarlalardan mı toplayacağız?
Hani hala tarlayı ekmedin daha, tarlayı ek.
Tamam tamam ekiyorum, kızma abi tamam. Allah.
Ek ek ek. Kızarım vallahi bir.
Burada valla para kazanırsak iyi olacak burada.
Dövelim.
Bunları ekelim şöyle. Hop ek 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 ek. Tamam burayı hallettim ben. Al bakalım şunları da. Ne kadar veriyorsun sen? <gasps> on beş para verdi Sakar bana.
Eee ben de alacağım. Al bak sana ben vereyim. Sen kendin para al. Benim param var.
Tamam tamam hepsini veriyorum. Al bakayım bunları. Bir tanecik daha lazım abi.
Yok ki. Hadi gel bunları da toparlayalım.
Tamam bunları da toparlayalım o zaman. Hadi çalışalım biraz para kazanalım.
Tamamdır, ben bunları kırıyorum şöyle.
Bunları da topla. Hop tamam bunları da aldık, çok güzel. Topla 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 topla.
Bunlara gerek bana gerek yok. Sadece buğday ekeceğiz.
Tamam tamam ben gidip satıyorum Mahmut abiye. Mahmut abi al bakayım havuçları da. Nerede ver?
Hani ver bakalım, ben de senin paranı vereyim.
Oo ne kadar para kazandım bugün ya. Hayatımda bu kadar para kazanmamıştım. Nerede alalım şöyle?
Al bakalım.
Oo. Bayağı para kazandım ya. Sakar bunları bölüşelim olur mu?
Tamam bölüşürüz de senin ismin ne?
Benim ismim mi? Ee, benim ismim Bay Doktor.
Bay Doktor mu?
Evet.
Ne güzel ismin varmış senin.
Senin ismin de çok güzel. Sakal bebek. <laughs>
Ee, ben çok severim ya.
Tamam şimdi bu paranın bu kadarı senin, bu kadarı senin. Geri kalan da benim. Yarıya böldüm. Kardeş payı.
Tamam ben bu işten sıkıldım. Başka işe gidelim.
Başka işte mi var köyde?
Tabii ki var. Bak orada bir tane madenci Mahmut var.
Ana maden mi yapacağız? Ben korkarım madenden. Hiçbir şeyim yok benim.
Korkmana gerek yok. Madenci Mahmut bize eşya verir.
Hadi gidelim bakalım yanına. Aa, buradaki madene gireceğiz demek ki.
Evet evet evet. Gel konuşalım ilk önce. Bize kazma versin.
Tamam sen konuş, ben tanımıyorum adamı.
Merhaba madenci abi. Bize bir tane kazma verir misin? Çalışmaya geldik.
Tamamdır yavrum. Aa bu çocuk yeni mi?
Evet evet evet. Bunun ismi Bay Doktor. Köyümüze yeni geldi.
Oo hoş geldin Bay Doktor.
Hoş bulduk, hoş bulduk Mahmut abi. Ben çalışmaya geldim, işçiyim ben. <laughs>
Eh, tamam o zaman hadi bakalım kazmalarınızı alın. Daha sonra çalışmaya başlayın. Ama Sakar ben kazma vermiyorum artık.
Benim kazmam var, benim kazmam var.
Ya.
Bekle burada Sakar. Sen kendine kazma bul. Ben geliyorum. Gece yapmıştım.
Tamam tamam. Ben kazma alıp geliyorum.
Şöyle hemen gidelim. Kazmamızı alalım arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Bedava zaten. Hemen şimdi şu yaptığım evin kapısını açayım. Sandığımı da açayım. Aha demir kazmamı aldım. Şu paraları da eve koyayım. İnşallah bunu çalan olmaz. Umarım bu köyde hırsız yoktur. Ha Sakal da bulmuş.
Ben de aldım.
Ben de aldım. Bak benimki demirden.
Benimki de demirden.
İyi hadi gidip çalışalım. Bir şey diyeceğim ya.
Hadi.
Ee, biz büyüyünce ne yapacağız bu köyde?
Biz büyüyünce ne yapacağız? Bu köyü biz koruyacağız.
Bu köyün etrafında büyük bir yer görmüştüm. Hangi taraftaydı o ya? Şu tarafta mıydı? Bu tarafta mıydı? Bir gidelim bakalım.
Burası mı? Burası mı?
Neresi?
Aa bak orasını mı diyorsun? Dağı mı diyorsun?
Oo, arkada dağ da varmış. O dağa da gidelim mi?
Tamam gidelim ama ilk önce çalışalım.
Tamam tamam, gel bak sana ne göstereceğim. Dün gece gördüm burayı.
Ne gördün?
Oo, baksana şu karşıya.
Oo.
Oha.
Ama bunlar çok zengin. Bunlar bizi aşağılar, döverler.
Bir gün ben de büyüyeceğim, büyük adam olacağım, burada işe gireceğim. Umarım sen de çalışırsın.
Tamam tamam inşallah biz de gireriz. Hadi bakalım ama ilk önce çalışmamız gerek.
Tamam hadi gidelim maden o zaman.
Şimdi şu keltoşu uyandırayım. Bütün gün uyuyor ya. Keltoş, keltoş. Açsana kapıyı ya. Keltoş.
Ee, efendim abi geldim. Ha, ne oldu?
Hadi hadi yürü. Dağa gideceğiz ya. Hala uyanamadın mı?
Ya uyanamadım, çok uykum var.
Boş ver uykuyu falan. Çabuk bize silah getir iki tane de. Kılıçsız gitmeyelim oraya.
Tamam tamam bekle beni burada, hemen geliyorum.
İyi hadi çabuk ol. Allah Allah. Ya bu çocuk da var ya, yemin ediyorum ben deli ediyor ya. Büyüdükçe daha da sakar olmaya başladı. Daha da bakalım ne bulacağız. İnşallah ayılar mayılar yoktur orada. En son dediklerine göre dağda arkadaşlar ejderhalar yaşıyordu. Bakalım harbiden doğru muymuş? Keltoş.
Geldim.
Allah Allah. Bu çocuğu beklemekten yaşlandım ya.
Geldim.
Bu ne? Oo, silah bulmuşsun.
Al, al bakalım. Evet, bir de kılıcımız var.
Tamam, silah en son kullanalım. Silah çok pahalı bir şeye benziyor.
Evet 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 dedemin tabancası bunlar.
Tamam hadi kapını ört, hırsız da girmesin. Gidelim yürü.
Dur kapıyı kilitleyeyim şöyle kilitleyeyim hop. Tamam kilitledim.
Gel gel.
Neredesin?
Buradayım, burada, takip et beni gel.
Geldim geldim.
Aha, oyunun bir tanesi ölmüş la.
Ana. Aa kurt yemiş kurt yemiş. Bak bak burada kurt var.
Kurt yemiş de etleri unutmuş. Bunları akşama mangal yaparım. Oho. Beleş yemek en sevdiğim.
Oo, ne güzel yemek yiyeceğiz. <laughs>
Akşam futbol maçına gideceğiz değil mi yan köyle?
Ee gideceğiz gideceğiz. Onlar çok pis yeneceğiz.
Ben forvette oynayacağım. Sen kaleci ol.
Eee ben hep kaleciyim.
Gel bakalım bu dağda ne varmış, dedikleri kadar kötü. Lan! Oha!
Ayı var.
Ayı var lan orada.
Nasıl öldüreceğiz?
Ana! Bilmiyorum, gel. Bunlar kim lan? Bunlar değişik Mahmut.
Bunlar Mahmut değil, bunlar zombi.
Allah! Ben şu ayıyla savaşıyorum. Gel gel. Gel lan buraya ayıcık.
Geldim.
Üstüme geliyor.
Gel buraya.
Allah! Çok vuruyor.
Vur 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 vur.
Vur Sakar, vur Sakar.
Öldürelim bunu. Gel gel gel.
Bu dağı temizlememiz lazım. Öl lan bakalım, öl bakalım. Ne ölmez şeysin sen.
Geber bakalım. Ha öldürdük.
Heh. Öldü bu, tamam. Gel gel. Burada da bir tane ayı var. Allah! Zombi geliyor.
Tamam.
Sakar zombi geliyor. Sen zombiyi al. Ben ayıyı hallederim. <gasps> Aşağı düştüm.
Tamam. Ben zombi bende. Gel buraya zombi. Zombi geber.
Burada kaldım. Blok gönder bana.
Dur geliyorum dur.
Allah. Burayı kırmam lazım. Kır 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 kır. <gasps> Zombi geldi. Allah. Sakar ya.
Geldim.
Aha.
Gel vur vur
Öl la öl la. Aha öldü öldü öldü. Sen de öl bakalım. Ayılar saldırıyor bize. Şuna bak, bu nasıl daha böyle? Heh. Ver bakayım. Ver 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 ver. Lan hemen çıkalım. Yürü yürü yürü. Daha diğerlerini öldürmemiz lazım. Ben bu silahı kullanacağım.
Ben şuradakini öldürmeye gidiyorum.
Gel bakalım buraya, gel gel gel. Sen onu hallet, ben de şu yukarıdakini halledeceğim. Gel bakalım buraya zombi kardeş. Hop. Öl lan, ölmez şeysin. Hop.
Öldürdüm. Onu sen öldür.
Aha bunu da öldürdüm. Gel yukarılara çıkalım. En yukarıda biri var galiba. Sakar yukarıya bak.
Kim yaşıyor orada? Kamp var.
Ne bileyim ben, ayının biri yaşıyordur büyük bir ihtimal. Öldür şunu. Hop.
Ayı kampta yapmaz ki.
Ne bileyim ben Sakar. Dağda yaşıyorsa kesin ayılarla arkadaş falandır.
Of ya. Ayılarla arkadaş olan bize ne yapmaz ya.
Gel gel, arkadaş oluruz belki onunla. Belki tanıdık birisidir. Oha gel gel gel, burada da var bir tane zombi.
Vur kafasına, vur kafasına.
Yaklaşma yaklaşma. Kafanı kırarım vallahi, yaklaşma lan. At onu aşağı. At gitsin zombi. At at at. Lava at. <laughs> Yan bakalım orada. Vallahi o da öldü. Gel gel, çok az kaldı. E, çıkalım yukarıya. Bakalım neyle karşılaşacağız. Allah'ım inşallah kötü biriyle denk düşmeyiz. Silahımda mermi de doldurayım. Şarjörü dolduruyorum, dur. Tamam doldu.
Benim bitti.
Gel gel, buradan tırmanacağız galiba. Buradan şöyle hop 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 hop.
Aa, siz kimsiniz?
Aha, dur dur dur, sakin ol.
Siz kimsiniz? Kimsiniz?
Biz yan köyde oturuyoruz. Sen kimsin?
Bana zarar vermeyin, tamam mı?
Aa, burada yaşıyor lan harbiden. Tamam tamam.
Biz zarar vermeyiz.
Zarar vermeyeceğiz sana, söz veriyoruz.
Gerçekten mi?
Gerçekten gerçekten. Bir dakika, bunun sesi değişik. Şu kafandakini bir çıkarır mısın acaba? Aha.
Çıkardım.
Aa bu kız.
Sen kızsın.
Evet.
E, İsmin ne acaba?
Siz kimsiniz? Benim ismim Meloş.
Meloş mu? Oo, güzel isimmiş ha.
Hı hı.
Ben de Sakar bebek.
Benimki de Bay Doktor. on sekiz yaşındayım. Sakar da on bir yaşında.
Aa, hiç ama on bir yaşında gibi durmuyor.
Kaç yaşında gibi duruyor?
on bir yaşındayım ya. Sadece biraz erken dövüşmeyi öğrendim.
Neyse boş ver yaşı falan. Senin ne işin var burada? Burada mı yaşıyorsun sen?
Evet, ben burada yaşıyorum.
Oo, sen kaç yaşındasın peki?
Ben de on sekiz yaşındayım.
Oha, aynı yaştayız Sakar, ortak özelliğimiz çıktı.
Ee, ne yapacağız?
Sana ne ne ya? Bana bak, sen gitsene, ben bir şey konuşacağım kızla.
Lan gidiyorum ya, of ya.
Ya sen arkadaşımın kusuruna bakma. Gel istersen şehirde beraber yaşayalım.
Şehirde mi? Ben hiç aşağı inmedim ama aşağıda şehir mi var?
Baksana şu karşıda bizim köyümüz var. Biz orada yaşıyoruz.
Ha, ben orada Mahmutlar yaşıyor diye biliyordum. Siz orada mıydınız?
Evet evet, gel gel, sana hiçbir şey yapamazlar. O köyde biz onların dövüşçüsüyüz bildiğin. O köyü biz koruyoruz aslında.
Ha, korkuyorum aslında. Ha, bilmiyorum, hiç aşağı inmedim.
Bak sana silah da veririm. Daha önce gördün mü böyle bir şey?
Aa, bu çok iyiymiş.
Dur dur dur, ateş etme sakın. Öldürürsün beni yoksa.
Nasıl ateş ediliyor ben bilmiyorum ki.
Tuşuna bas, tuşuna.
Aha.
Oha! Çok iyiymiş bu, benim olsun mu?
Tamam senin olsun. Hadi gel gidelim. Burada yaşamana gerek yok. Çok soğuktur buralar.
Evet biraz soğuk. Üstümdeki kıyafetleri deriden yaptım zaten.
Belli belli. Ayı mı öldürdün acaba? Ne yaptın da bu kıyafetleri yaptın acaba?
<laughs> Yaptık işte bir şeyler ya. Sana kahve vereyim mi? Kahve yapmıştım.
Oo, kahve ne?
Bu e, ağaçlardan topladım, kakao özüyle yaptım bak kahve.
Oo, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hmm, tadı çok güzelmiş. Çok beğendim ben bunu.
Afiyet olsun.
İyi hadi gidelim. Gel seni köydekilerle tanıştırayım.
Tamam.
Dikkatli in ama.
Ya ben buralardan inmeye alışkınım. Her gün iniyorum.
Burada bir sürü ayı vardı, zombi vardı.
Sadece köye uğramıyordum.
Hepsini öldürdük. En sonunda da seni bulduk Meloş.
Ya niye öldürdünüz onları ki?
Bize saldırdılar çünkü.
Ya onlar benim en sevdiğim hayvanlardı.
Neyse daha bir sürü buluruz. Boş ver, gel hadi gidelim.
Ama sen benim beslediğim hayvanları öldürmüşsün resmen ya.
Yok ya, öldürmedim aslında. Onlar kaçtılar, ölmediler.
Ha, gelirler o zaman.
Hadi gel köye gidelim. Seni köydekilerle tanıştırayım.
Tamam olur. Aşkım, aşkım. Hadi uyan, işe geç kaldın.
Hmm, evet, efendim aşkım.
Hadi hadi kalk, işe geç kaldın hayatım.
Kalktım kalktım aşkım, tamam ya. Vallahi dün gece var ya, işe geç kalmayayım diye takım elbiseyle uyudum.
İyi yapmışsın da keşke yıkasaydım ben onu ya. Ben de bunu arıyordum.
Olsun olsun, işe geç kalmayayım, kovarlar yoksa beni. Bana bir kahvaltı hazırlar mısın?
Tamam hadi elini yüzünü yıka gel. Mutfakta bekliyorum seni.
Tamam tamam. Şu çantalarımı da alayım şöyle. Tamam, işe hazırım. Bir kahvaltı yapalım ya. Vallahi açlıktan gebereceğim ha. Sabah uyanınca çok aç oluyorum. Ne var bugün yemekte?
Gel aşkım. Valla patates haşladım. Ondan sonra yumurta yaptım. Bu da kahven.
Oo, çok güzel çok güzel. Oo, kahve mi? Teşekkür ederim. Ver bakayım bana.
Attım aşkım al.
At bakayım. İçelim şöyle kahvemizi, sabah sabah kendime geleyim ya. Hmm.
Hatırlıyor musun bu kahveyi sana ilk tanıştığımızda yapmıştım.
Hatırlamaz olur muyum? Çok da güzeldi. Aşkım şey diyeceğim ya. Bu yemekleri ben yanımda götüreyim de iş yerinde yerim. Bugün çok önemli bir toplantımız var.
Tamam aşkım. Ben sana o zaman çanta hazırlayayım.
Kahve yetti valla. Ver bakayım şunları. Yok yok, hiç gerek yok. Ver bana yumurtayı.
Al aşkım.
Tamam, şu çantamı da alayım. Bunu da şöyle yapalım. Tamam, ben işe gidiyorum aşkım. Kendine iyi bak.
Tamam hayatım, sen de kendine iyi bak. Öpüyorum seni. Şöyle kapıyı açayım, yolcu edeyim kocama.
Bana bak, bu arabayı da bugün bakmaya gelecekler. Satıyorum bunu. Yenisini alacağız bunun artık.
Tamam olur. Şöyle açayım sana kapıyı.
Gelenlere gösterirsin. Arabanın değişeni yok. yüz doksan bin kilometrede. Bir de arabanın jantları yok ona göre. Yani bunlar teneke jant, söylersin.
Ha, tamam aşkım, tamam söylerim.
Tamam hadi görüşürüz aşkım. Pufi, ben işe gidiyorum oğlum. Pufi. Ana görüşürüz oğlum. Sana da hav hav. <laughs> Aha aşkım bunun yemeği bitmiş.
Ben, ben ona şimdi vereceğim aşkım yemeğini.
Tamam, ona güzel bir et ver, tamam mı? Et yesin. Bol bol et yesin.
Tamam tamam canım benim.
İyi hadi ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Ulan şu portalı da iyi ki yapmışım buraya. Her gün işe geç kalıyorum yoksa ya. Neyse hadi gidelim. Hop.
Ha? Vallahi geldim. Oh be, sonunda işe ulaşmayı başardım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir gün bu şirkette çalışacağımı söylüyordum. Tam da bu şirkette çalışıyorum arkadaşlar. Hem de müdür olarak. Acaba Keltoş geldi mi? Ana beni orada bekliyor. Durun şuna bir sürpriz yapayım. Hop şuradan şuraya zıplayalım. Buradan da şu yukarıya üstüne atlayacağım arkadaşlar. Korkutacağım Keltoş'u. <laughs> İyi izleyin şimdi. Keltoş.
Heh, ne oluyor lan?
Keltoş görmüyor mu beni?
Neredesin ya?
Geronimo. Allah.
Allah!
<laughs> Ne oldu, erken gelmişsin bugün?
Erken geldim çünkü sen geç kaldın.
Geç mi kaldım? Yok ya, kahvaltı bile yapmadım. Yengen yumurtayla patates verdi.
Sen niye, sen niye kokuyorsun ya?
Al bu patates senin olsun. Ne kokuyorum ya?
Üstü kokuyor. Al, al abi sen bunu bir sık üstüne. Çok kötü kokuyorsun.
Ya Sakar al kendin sık şu parfümü. Ne bileyim kıyafete değişmedim geç kalmayayım diye. Sık bakayım.
Al sıkıyorum al. Şöyle sıkayım. Al buraya da sıkayım.
Oh sık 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 her yerime sık. Mis gibi koktun mu?
Tamam tamam tamam. Heh, oldu oldu tamam tamam. İyi kokuyor şimdi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim gel. Günaydın. Kolay gelsin. Hadi gel Keltoş.
Kolay gelsin. Hadi bakalım abi bizim yerimiz neresi ya?
Gel gel gel, takip et beni. Sakar'ın bugün işteki arkadaşlar ikinci günü.
Geliyorum arkandayım.
Buradan da yukarı çıkacağız. Gel gel, bizim şirket üstte.
Tamam geldim geldim.
Sen şirketin ismini bilmiyorsun değil mi hala?
Yok.
Gel gel bak, şirketin ismini okuyunca çıldıracaksın. Gel oku bakalım ne yazıyor.
Mahmut Kral.
Mahmut Craft'ta çalışıyoruz tabi. Gel, Mahmutların şirketi burası.
Bu ne erkeğin Mahmut hep Mahmutlar mı zengin olacak ya?
Gel gel gel. Kolay gelsin gençler. Kolay gelsin. Çalışmaya devam edin lütfen. Lan Mahmut bana bak.
Kolay gelsin.
İşler nasıl gidiyor?
Ana vallahi kötü gidiyor.
Kötü mü gidiyor? Daha çok çalışın. Gel bakayım Sakar. Ee, Sakar bu arada ben burada çalışacağım.
He.
Geç otur bakalım şuraya.
Tamam.
Çantalarını da çi bırak oraya. Çalışmaya başla, ben geliyorum. Diğer Mahmutlara soracağım.
Tamam çalışıyorum.
Şöyle gidelim bakalım. Çalışın kızlar, çalışın. Aferin size. Heh, şu Mahmut nerede? Mahmut bana bak, nasıl gidiyor işler?
Ana iyi gidiyor burada.
İyi iyi güzel. Şu karşıdaki Mahmut'un işi kötü gidiyormuş. Onu kovun. Yerine yenisini alın, tamam mı?
Ana tamam la hallediyorum onu hemen.
E hadi kolay gelsin bakalım. Yemekte görüşürüz öğlen. Bu kadını da yeni aldık. Bakın arkadaşlar, bu da Mahmudiye. Mahmudiye işler nasıl gidiyor?
Merhabalar Bay Doktor Bey. İşler şu an çok iyi gidiyor.
Çalışabildin mi bari?
Alıştım alıştım. Teşekkür ederim sorduğunuz için.
Hiç önemli değil. Şimdi yeni bir eleman geldi. İsmi Sakar Bebek. Benden sonraki patronunuz o, tamam mı? Ona iyi davranın.
Aa, anladım Bay Doktor Bey. Tamam.
İyi hadi kolay gelsin sana da. Görüşürüz.
Sağ olun.
İyi ya, şirkette işler yolunda gidiyor arkadaşlar. Her şey yolunda. Sakar nerede? Dur bakayım bir. Buradaydı en son. Heh.
Bunlar çok kolay lan.
Sakar. Nasıl gidiyor işler?
Çok kolay.
İyi aferin aferin. Benden sonraki patron sensin, tamam mı?
Tamam ben işi bitirdim bu arada.
Ne iş bitmesi? Daha bak mailine bak bak bak. Bir sürü mail gelmiş. Onların hepsini cevapla. Ben gidiyorum.
Tamam.
Gideyim de şu masama oturayım ya.
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Uf vallahi patron olmak zormuş arkadaşlar. Şöyle oturalım şuraya. Çantalarımı da şöyle bırakayım. Şu yumurtamı yiyeyim önce. Amma da güzel yapmış Meloş. Şimdi çalışmaya başlayalım. Şöyle hop.
Ya bu tarlayı nasıl süreceğim ben ya? Bu traktörü kullanması bile ayrı bir dert. Keltoş, Sakar.
Geldim.
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Gel buraya gel. Şu traktörü ben kullanamıyorum artık. Geç bakayım şunun başına.
Tamam tamam ben kullanırım abi.
Gel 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 gel. Yavaş yavaş gel. Beni depeleme sakın ha.
Tamam tamam.
Gel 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 gel. Şuradaki tarlaları toplayın. Buradan gelecek parayla da e, ana sınıfı açın bir tane, tamam mı yavrum?
Tamam.
Ben gidiyorum hanımla bir görüşeyim bakayım hanım ne yemek yapmış bugün. Vallahi her yerim ağrıyor, kemiklerim sızlıyor ya, ilacımı da alamadım. Hanım kapıyı aç.
Geldim bey geldim.
Bunun da kulaklar gitti ya. Vallahi yaşlanmak çok kötü bir şey. Heh.
Gel gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yemek yaptın hanım?
Al patatesle yumurta var.
Ya patatesle yumurta ne hanım ya?
Ay, ay.
Daha güzel bir yemek yapamadın mı Allah Allah?
Ya halim mi var ya? Belim ağrıyor zaten.
Şey yap şey.
Ya tövbe estağfurullah.
Benim oradan telefonumu alıver. Getir var orada. Yemek söyle de getir versinler yavrularım.
Ee, tamam söylüyorum dur. Ay ben bana bir şeyler oluyor ha.
Ben şuraya oturayım bakayım. Gel karşıma otur gel, yorma kendini gel.
Ay
Sakar da tarlayı sürüyor.
tansiyonum çıktı. Ha, iyi yapıyor iyi yaradı iş en sonunda.
Vallahi çalışıyor ya. Ne yapak, bu da karısından boşandı. Anca işte. Çok şükür yukarıda kalıyor da gözümüzün önünde.
Ee, çocukları da verdi anasına. Ya
Eyvallah, kesin özler çocukları. Bizim çocuklar da kocaman oldu. Çoluk çocuğa karıştı.
aman be hangisinden hayır var ya.
Eyvallah. Neyse şu yemeği söyle de hadi yemek gele dursun. Ben de gideyim de şu ilaçlarımı alayım.
A- Ay başım.
Allah.
Aa, aşkım başım dön dönüyor.
Ne oluyor aşkım? Ne oluyor?
Allah.
Allah!
Aa, kalbim.
Sakar! Sakar koş Sakar! Aşkım kalk aşkım kalk.
Kalbim.
Koş ambulans ara.
Ambulans ara.
Allah aşkım.
Ah.
Bende kal bende kal.